Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili Koç burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle 30 Nisan'a kadar, 12'sinden alıyoruz. 30 Nisan'a kadar efendim beklentileriniz gerçekleşiyor mu? İstekler oluyor mu? Beklentilerimiz var. Hepimizin bir beklentisi var efendim. Beklentilerimiz oluşacak mı 30 Nisan'a kadar? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım sevgili Koç burçları. Efendim tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Özellikle kafanızdaki o deli sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiğinizi öğrenmek istiyorsanız tarot öneriyorum sizlere. Tarot açılımı şart efendim. Çay falı, kahve falı, taş falı tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır efendim. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin. Hepsini de arzu edebilirsiniz. Değişik değişik fallarımızdan geleceğe dair birçok haberler alırsınız sevgili Koç burçları. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım. İş hayatınızdan başlayalım sevgili Koç burçları için. Bakayım iş hayatında efendim beklentiler gerçekleşiyor mu? Ardından aşk hayatını açalım. Şöyle çekelim efendim. Ardından aşk hayatını açalım. Aşk hayatıyla alakalı beklentiler gerçekleşiyor mu? Şimdi sağlığınıza bakalım. Zaten bu üçü çok önemli sevgili Koç burçları. Evet sevgili Koç burçları için efendim iş hayatınızla alakalı 30 Nisan'a kadar güzel başvuruları falan yaptıysanız, iş başvuruları falan yaptıysanız sevgili Koç burçları güzel haberler alacaksınız. Gelin işe başlayın diyebilirler size. Haberler gelecek efendim. Ateşlerden de canlanmanız görülüyor. Güzel iş hayatıyla alakalı birçoğunuzun %70'inizin efendim %70, 65, 70 civarı beklentileriniz gerçekleşecek görülüyor. İş hayatıyla alakalı kurumlar yapabilirsiniz efendim. İş yeri açabilirsiniz. İş yeri hayaliniz vardır, projeleriniz vardır, beklentileriniz efendim.
Ortak nokta anlaşmaları yapabilirsiniz. Bir çatı altında birleşme durumlarınız görülüyor. Aynı iş yerinde toplanabilirsiniz ortak nokta anlaşması yaparak. Sürprizli gelecek hazırlayacaksınız iş hayatıyla alakalı güçlü adımlar atacaksınız. Sizleri geleceğe getirecek, uzun vadeye taşıyacak iş hayatınızda efendim beklentileriniz gerçekleşecek görülüyor. İkisinde gerçekleşecek görülüyor. Üçüncü de biraz daha uzun vadeye verebilirler. Sürpriz olabilir efendim. Sürprizli bir gelecek için. Bazıları çok azı biraz verimsizlik yaşayacak iş hayatıyla alakalı beklentilerinin gerçekleşmesi için. Güzel yine haberler alacaksınız. Yani %65-70 civarınızın az çok böyle inişli çıkışlı beklentileri gerçekleşecek görülüyor. Gelelim aşk hayatınıza. Aşk hayatınızda küsseniz barışlarınız meydana gelebilir. Aşk hayatıyla alakalı da haberler alacaksınız görülüyor. İsteğiniz gerçekleşecek görülüyor efendim. Dileğiniz kabul görülüyor aşk hayatıyla alakalı. Verimli olacaksınız, enerjiniz yüksek olacak görülüyor. Düzelmeler meydana gelecek görülüyor. Başarılar elde edeceksiniz. Eski partnerinizle barışabilirsiniz veya yeni talipler yolunuza çıkabilir sevgili koç burçları. 30 Nisan'a kadar onlarla uzun vadeli adımlar atabilirsiniz. Bu tür bir aşk hayatı size geldi. Aşk hayatıyla alakalı sizin de yine aynı şekliyle %50, %60 civarı beklentileriniz gerçekleşecek görülüyor. Sağlığınızla alakalı yenilenmeye gideceksiniz. Yaşlılar var ise onların vefat haberlerini alabilirsiniz. Sevgili koç burçları, bazılarınız biraz ikilemde olacak sağlıkla alakalı. Korkuları, endişeleri var ama 30 Nisan'a doğru güçlü adımlar atacaklar onlar da efendim. Güçlü adımlar atacaksınız. Verimsizliği bitireceksiniz sevgili koç burçları. Hayatınızdaki verimsizliği, sağlık açısından verimsizliği bitireceksiniz. Güçlü adımlar atacaksınız. Yenilenme görülüyor sizlere sevgili koç burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır efendim. Kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.